Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel ve eğlenceli bir oyunla yine karşınızdayız. Oyunumuz taş kağıt makasla başlıyor. Kaybeden sürpriz olsun ya. Oyunu açıklamayacağım, sürpriz olsun.
Tamam.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ama tabii ben kazanırsam çok güzel olacak. Ben kaybedersem hiç güzel olmayacak. <laughs> O yüzden kazanmam lazım. Taş kağıt makas. Üç defa yapıyoruz. Kaybeden yandı, yandı, yandı. Çıra gibi yandı. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa. <laughs>
Ben kazandım. Bir. Elime bakma.
Üç sefer mi olacak?
Elime bakma. Üç, üç kez yapacağız. Taş, kağıt, makas.
Aa.
İki. Bitti, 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 bitti. Bu iş bitti. Ben kazandım.
Bir daha yapalım ya.
Arkadaş, hayır. Hayır. Bir daha yapamayız.
Ben oturmak istemiyorum oraya.
Ben karışmam. Hiç, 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 hiç. Ben hiç karışmıyorum. Gıdıklamada ben hile yaptım mı? Ben nasıl gıdıkladım? Bir de böyle ağzımı bantladın. Şimdi göreceksin sen. Şimdi, şimdi sıra bende. Kraliçe sırası bende. Arkadaşlar o zaman oyunumuz başlasın.
Başlamasın, ben oturmak istemiyorum ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Cemal'e çok güzel bir sürpriz hazırladım. İşte sürprizi burada arkadaşlar. Otur bakalım buraya.
Oturmuyorum.
Otur.
Otur.
<laughs> Oturur musun? Otur, oyunu sen kaybettin. Otur.
Tamam, oturmak istemiyorum.
Otur. <laughs> Oturacaksın. Hayır, yok öyle bir şey. Oturmak istemiyorum. Var mı öyle bir şey? Otur. Otur. Otur, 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 otur. Otur.
Evet arkadaşlar.
Güzelce otur. Oturdun mu?
Ellerimi mi atlayacağım?
Şimdi ellerini şöyle koy dizlerinin üstüne. Koy.
Bantlama ya.
Koy, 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 koy.
<laughs> Bantlama.
Koy. Ay. Ha.
Ne yapıyorsun?
Ha, sen bana neler yapmıştın? Sen beni gıdıkladın mı? Gıdıkladın.
Yalnız şu bant çok sağlammış ya.
Hmm, dur şimdi.
Biraz gerdir yalnız. Gevşek, ben çıkarırım bunu. <laughs>
Kim diyor çıkacağını? Heh. Arkadaşlar şimdi ben güzelce Cemal'i buraya bantlayacağım. O bu bantlardan çıkana kadar ona istediğim her şeyi yapacağım. Bakalım nasıl oluyormuş. Bakalım buradan nasıl kurtulacak. Şöyle.
Daha ne yapıyorsun ya?
Ağzın, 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 ağzın.
Komik. Ağzım olmaz. Hayır. Bıyık sakal olur mu canım?
Niye? Olsun, hiçbir şey olmaz.
Hayır. Hayır.
O benim ağzımı nasıl bantladı gülerken? Böyle. Şu bantı getirmişti.
Hayır, senin sakalın mı var ya? Bıyık sakal ayıp olmaz.
Olsun.
Ağzım olmaz.
Olsun, niye olmamış?
Tamam, ağzım olmaz ama şeyleri bantlayabilirsin.
Oradan nasıl? O zaman sen buradan çabucak kurtulursun. O zaman bir daha bantlayacağım.
Zaten gevşek oldu o biraz. Hı.
Kendi kendine kaşındı kaşındı gevşek oldu diyor. Kaşındı. Ay bantım bitti. Eyvah. Neyse koli bandı da var daha. Sen buradan çıkana kadar. Aslında şöyle ayaklarını da bağlasaydım iyiydi. Neyse. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ben de şimdi şu tabelayı alayım. Ee, nasılsın? <laughs> İyisin değil mi?
İyiyim de ne yapacaksın?
Yapabileceklerim aklın, hayalin almaz. Arkadaşlar, Cemal bu banttan kurtulana kadar ben ona istediğimi yapacağım. İstersem gıdıklarım.
Yok gıdıklama.
İstersem kafasından aşağıya süt dökeceğim. Bir. Daha neler neler. Söylemeyeyim, söylemeyeyim. Başlayalım mı? Şimdi görürsün. Devir benim devrim.
Hadi.
<laughs> Başlasın. <laughs> Şalgam.
İçerim.
Süt.
İçerim.
Başlayayım mı?
Başta da içeceğim mi ben onu, ne yapacağım?
Başlayayım. Hayır, ne içmesi? Arkadaşlar bu hala böyle bir şeyler yiyip içme derdinde ama.
Ya ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ver.
Hayır, içmeyeceksin.
İçmeyeceğim mi?
Hayır. Sen o banttan çıkana kadar ben senin üstünden istediğim her şeyi dökeceğim.
Sen üstüme mi dökeceksin?
Evet.
<laughs> Şöyle yüzüme dök bari.
Ne zannettin? <laughs> Süt banyosu yaptıracağım sana. Çok güzel oluyor. Öyle değil mi? Ege güzel olmuyor mu?
Hayır soğuk mu?
Hayır değil bak. Bak dokun dokun. Soğuk değil, oda sıcaklığında arkadaşlar. Soğuk da dökmüyorum ya, o kadar acımasız değilim. Yani ne var?
Hadi tamam, kapattım gözümü haydi.
Ne var? Geliyor arkadaşlar, geliyor.
Tamam yapma yeter.
Daha, daha damlasını dökmedim, yapma diyor ya.
Yapma <laughs> yeter yeter.
<laughs>
<laughs> Gıdıklama.
Dur, düz dur bak.
<laughs> Yeter yeter.
Ay çok eğlenceli bu, ne yeter. Kurtulmaya çalışmıyor ki, sen kurtulana kadar ben dökeceğim.
İçime gidiyor.
Gitsin. Sırada ne var?
O, o ne?
Şalgam. Sırada şalgam var. Ay şalgam biraz soğuk ya.
Çok, ama soğuk. Evet bu da çok soğuk.
Ben bunu böyle birazcık içine su koyayım da sulansın.
Sıcak su koy bari.
Biraz sıcak su koydum arkadaşlar. Sıcak sıcak bak, su ısınıyor şimdi sıcak.
Yalnız hep gözüme kaçtı bunlar.
Daha ellerini kurtulana kadar dökeceğim. Sen kurtulmaya çalışmıyorsun ki. Demek ki sen hala bunları dökmemi istiyorsun. Heh, şöyle.
Hayır bant çok sağlam ya.
Bant. <laughs>
Ne yapıyorsun? Yapma yapma. <laughs> Tamam yapma, pes ettim.
Hayır, pes etme diye bir şey yok. Sen, sen oradan çıkana kadar ben dökeceğim.
Gö- gözüme kaçıyor ama ya. Bir dakika ama dur dur dur. Şalgam acıydı o.
Dur dur. Ne?
Gözüme kaçarsa o.
Hayır, acısız. Bak acısız ve şekerli yazıyor. Bak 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 bak. Acısız ve şekerli.
Yalnız o gözüme kaçarsa şey yapar.
Dur bekle bekle bekle. Gözlerini sileceğim arkadaşlar.
Hayır şalgam.
Hadi bakalım hadi. Sıra şalgamda. Şalgam geliyor. <laughs>
<laughs> Döküyor mu? Tamam tamam yeter yeter.
Bir şalgam bir süt, bir şalgam bir süt. <laughs>
Şimdi ben buradan kurtulunca bitiyor mu bu oyun?
Bitiyor. <laughs> Kurtulabilirsen bitiyor. Ama sen kurtulana kadar ben istediğimi dökeceğim. Şalgamlı süt geliyor. Şalgamlı süt.
<laughs> Tamam dökme.
Şalgamlı süt. <laughs>
Anam içime gidiyor.
Çok güzel. Neyse sen daha e, çok... Eyvah. <laughs> Oyuncak gibisin.
Tamam yeter ya, bak kurtuldum kurtuldum.
<laughs> Arkadaşlar ya. Bu çabuk kurtuldu. Ben bu kadar çabuk beklemiyordum. Nasıl? Güzel mi? Eğlenceli miydi?
Yok iğrenç oldu ya. Vallahi şalgam çok kötü koktu.
Havlu vereyim mi? Cidden mi?
Şalgam çok kötü koktu ya.
Al hadi yüzünü sil. Gözlerini silebilirsin sadece. Yüzünü sil. Gözlerini sil. Nasılmış? Ama daha ben seni gıdıklamadım bile. Daha bu kadarcık yaptım. Daha ne istiyorsun?
Yalnız bunun acısı kötü çıkar. Yani öyle sütle şalgamla olacak iş değil bu.
<laughs>
<laughs> Bunun acısı kötü çıkar. İntikamım kötü olacak.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Şalgamlı, sütlü, <laughs> sütlü ve şalgamlı Cemal oldu. Yakıştı ha.
He?
Yakıştı beyaz sana.
Beyaz mı öyle?
Ha, süt var ya buralarında böyle sütler çıkıyor ya. Beyaz beyaz çok güzel oldu. Yetti mi peçete?
Yet yet yeter.
Ay ben peçeteyi buraya koymuştum. Vereyim mi peçete, istiyor musun?
Bir tane daha versene.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Ben çok eğlendim. Çok güzeldi. Şalgamlar, sütler. Uhu. Ya hazır böyle şalgamlı sütlü olmuşken çok eğlenceliydi. Ben bir tane daha döksem mi şöyle ya?
Hayır, hayır yeter, bitti oyun.
Niye?
<laughs> Hayır.
<laughs> Olsun. Nasıl olsa ıslandım. Ne olacak ki?
Hayır, oyun, hayır oyun bitti, hayır.
<laughs> Azıcık şalgam, azıcık süt, azıcık birazcık.
Hayır, istemiyorum. Arkadaşlar bu e, bunun intikamı çok kötü olacak, size söz veriyorum.
Daha ama ben daha böyle sana süt dökü, su dökecektim üstüne.
Ha?
Daha su dökecektim. Hemen çözül, çözüldüm.
E bana ne?
Çabuk kurtuldu.
Sağlam atlasaydın.
Bant yetmedi ama.
E, tur attırsaydın. Tur attırsaydım.
Tur attıramadım işte, bantım yetmedi.
Evet arkadaşlar, bant.
Arkadaşlar ya çabuk çözdü.
Bant da yalnız.
Daha ben daha ben su dökecektim. Sonra gıdıklayacaktım. O böyle.
Bunu sen mi aldın?
Evet.
Arkadaşlar inşaat bandı bu. Hani böyle çok sağlam bir bant. Koli bandı değil aslında bu.
Çok sağlam ama bantım azmış. Az kalmış. Ne bileyim, fark etmedim ki.
Yani çok sağlam bir bant. Ancak şöyle yırtabilirsen yırtıyorsun. Onu da o bile yırtılmıyor yani.
Evet ama.
Şey, koli bandından daha, daha sağlam.
He.
Sıktı sıktı çok güzel oldun ya. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Sen eğlendin mi?
Ben de çok eğlendim. Ha, çok eğlendim.
<laughs> Çok güzeldi değil mi? <laughs> Harika diyoruz, her yeri süt böyle.
Evet, kalkamıyorum şu anda.
Ay, daha fazla ben şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ne dersin? Ay, aslında içimde kaldı ya.
Ee, dök.
Şöyle birazcık süt süt dökmek içimde kaldı.
Hayır, tamam yeter, hayır. Hayır hayır.
Biraz şalgam dökmek de içimde kaldı.
İstemiyorum, tamam.
Ama bir sonraki oyunda neler yapacağını ben düşünemiyorum. Ben bunları yaptım ya. Eğer böyle bir cezalı bir oyun yaparsak bana neler yapacağını hiç böyle hayal etmek bile istemiyorum.
Evet, yani böyle sütle şalgam basit şeyler onlar.
Basit.
Evet. İntikamım çok kötü olacak arkadaşlar.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Evet.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.